Herkese merhabalar. Bugün konumuz hem oyun oynayıp hem editimizi yerine getirdiğimiz zaman ve bu süreleri uzun bir müddete yaydığımız zaman kafamıza rahat bir kulaklık istiyorsak karşımızda araştırmaya çok fazla bakmaya gerek yok. G beş yüz otuz beş bizi fazlasıyla idare edecek özellikte olduğunu kanaatine vardığımdan dolayı sizlere açıklama ihtiyacın, ihtiyacı duydum. İsterseniz hep beraber bir kutusunu açalım. Sonra ben size eksi ve artı yönleriyle size anlatayım dilimin döndüğünce. E, alıp almamak tamamıyla size bağlı. Ben edindiğim tecrübeyi sizlerle paylaşmak istediğimden dolayı bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Dilerseniz ilk önce kutusunu bir açalım. Sonrasında ise detaylarıyla anlatalım.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs, I'm hitting.
Dilerseniz biraz e, iç özelliklerinden, teknik özelliklerinden bahsedeyim. Tabii ki de denemeden olmaz. Ben ne kadar söylesem belki hepimizin kulağı farklı algılar ama yine de değerler bulunsun gözümüzün önünde. E, bu otuz üç saat kullanıma sahip bir pili var ve bir buçuk saatle şarj olabiliyor. on iki metreye kadar kullanım sağlıyor. Siz bunu on diye düşünün. Çünkü sınır her zaman e, size eksi olarak yansıyabiliyor. Yazılımında Equalizer özelliği var. Yani gidip kendi sesinizi bas ve tizlerinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben şahsen Equalizer çok kullanan bir insan olmadığım için e, yani çok kullanan bir insan olmadığı için çok büyük bir tecrübeye de sahip değilim. Bilgisayar ve PlayStation'da kullanılabilir yazıyor kendi Logitech'in e, sitesinde. Fakat benim bilgisayarım var ama e, PlayStation'ım olmadığı için bu özelliğini şahsen deneyemedim ve göremedim. O yüzden kesin bunun hakkında bir şey size söylemem doğru olmaz. yirmi hertz'den yirmi kilohertz'e kadar frekans aralığımız var. seksen altı D P I hassasiyete sahip. Bu söylediklerim e, bu kulaklığın teknik özellikleriydi. Dilerseniz biraz dış özelliklerine bakalım. Dış özelliğimize gelecek olursak orta sağlamlık hissiyatı veren bir yapıya sahip. Bu kulaklıklarda en çok sıkıntılı olan bölge tam olarak şu bölge. Bu bölgeden açma, yani yukarı ve aşağı yapabiliyoruz fakat bazen şuradaki, yani oynama olmadığı için tam bu kısımdan kopma yap- yapabiliyor. O yüzden bu kısma lütfen dikkat edin. Tabi bu kısımdan da kıran arkadaşlar oluyor. Yani Dediğim gibi orta sağlamlık yapısına sahip, yani hafiflik olsun diye bazı şeylerden kısmışlar. Eğer Razer videomu izlemediyseniz Razer videomla karşılaştırabilirsiniz. Razer sadece bundan on on beş gram, e, ağır olmasına rağmen kendisinin iç yapısı metalli. Ona da dilerseniz, e, bakabilirsiniz. Evet, yapısından bahsetmiştik. iki yüz otuz altı gram ağırlığında gayet hafif bir kulaklık. Zaten benim tercih etmemin en büyük sebeplerinden, sebeplerinden bir tanesi de hafiflik ve şuradaki sıkma muhabbetiydi. Çok hafif bir şekilde sıkıyor. Bu iyi yanları var, kötü yanları var. Hani dışarıdan ses alıyor mu? Evet, eşime sorduğum zaman hafiften bir ses geldiğini söylüyor. Ama çok fazla bir sesin olmadığını da aynı zamanda söylüyor. Yani karşı taraftaki insanlar sizi çok fazla bu kulaklıkta duymaz. Tabii buna ne kadar ihtiyacınız olur bilemem. Hemen kafa bant kısmına gelelim. Bu kafa, kafa bant kısmımız, yani dilerseniz bu tarafını, isterseniz burayı buraya getirerek bu tarafı da bu tarafa getirerek diğer tarafını kullanabilirsiniz. Yani çift taraf kullanabiliyorsunuz. Ee, bu kafa bandımızda. Kafa bandımızdan bahsettik. Hemen kulak pedlerimize gelelim. Kulak pedlerimiz şöyle göstereyim. Sürücüleri engelleyen, içerisinde perde olan ve aynı zamanda hafızalı bir kulaklık. G yedi yüz otuz üçe göre çok kalın değil. G dört yüz otuz beşten güzel. Ama, e, çok ince değil. Bir hafızalı kulak, e, yapısına sahip bir ped. Yani bu da benim için gayet iyi. Yani kullanırken terletmiyor. E, sesi de çok fazla dışarı iletmiyor. Bu açıdan iyi ve sürücüleri kapattığı için de şöyle göstereyim. Sürücüleri kapattığı için de gayet hoş bir yapı sergiliyor. Dediğim gibi, e, herhangi bir yükselti yok. Kafa bandında bir yükselti var. O da sadece bir kademe. Bir kademe yukarı, bir kademe aşağı şeklinde. Onu da şuradan göstereyim. Şuradan görebilirsiniz. E, bu üst kademe, bu alt kademe şeklinde. Yani alt kademe ve üst kademe, pardon. Üst kademe ve alt kademe şeklinde, e, kafa bandını da ayarlayabiliyorsunuz dilerseniz. Bir diğer dış özellik, bu ürün sadece siyah olarak geliyor. Ee, başka bir rengi, beyaz vesaire vesaire rengi yok. Bunu bu şekilde tasarlamışlar. Piyano bilek yapımız var bazı noktalarda. Onları da şöyle size dilerseniz hafif hafif çevirerek zaten göstermiş olayım. Şu iç şurası G logosu amblemimiz ve şurada G beş yüz otuz beşimiz hafiften parlıyor. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Yani görünüş olarak kötü bir görünüşe sahip değil kesinlikle kulaklığımız. Yani ben yapısını beğeniyorum. Ve dışarıda bir mikrofonumuz var. Bu mikrofon aşağı indirildiği zaman çalışır konuma, yukarı çık-, çek-, çektiğimiz zaman ise kapanma konumuna gelmekte. Ve ko-, mikrofonumuz nerede bırakıyorsak eğime sahip bir mikrofon. Yani eğ büktüğümüz zaman orada kalıyor. Birazcık daha, bir tık daha sert olabilirdi ama bu da kesinlikle kötü değil. Yani en azından büktüğünüz yerde kalabiliyor ve kolay kolay da yapısı bozulmuyor. Bu kulaklığın burasının, e, çıkarılabilir olup olmaması hakkında bu sizin görüşünüzdür. Bence iyi. Yani şu şekil ben kulaklıkları, bu tarz kulaklıkları dışarıda kullanmıyorum.
E, küçük olsa daha iyi ya da e, kulak içi kullanıyorsunuz. Oyunlarda bu şekil olması iyi. Hemen yukarı kaldırdığınız zaman e, susma modu aşağı indirdiğiniz zaman çalışıyor ve aynı zamanda kaybetmeme gibi bir olanağınız doğmuş oluyor. Öbür türlü çıkar tak olduğu zaman yalama olma ve aynı zamanda kaybetme, kaybetme gibi sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Evet, devam edelim. İsterseniz devam edelim. Hemen kulaklığın altyapısıyla başlayalım. Kulaklığımızın altyapısında yani ayarlar sadece bir tarafa yönlendirilmiş durumda. Diğer tarafta hiçbir şey yok. Bu güzel bir şey. Burada baktığımız zaman şu an e, gördüğünüz gibi bağlantı ayarı hatası veriyor. Yani şu an benim bilgisayarıma bu kulaklık bağlı değil. Burada şuradan bahsedelim. Burası Type-C girişe sahip. Yani istediğiniz, illa Logitech'in kendi kablosu olmak zorunda değil. İstediğiniz bir Type-C ile şarj edebiliyorsunuz. Burası ise ses açmak yerimiz sürekli bir şekilde yukarı ve de sürekli bir şekilde aşağı iniyor. Bu da bilginiz olsun. Yani kimileri sever, kimileri de sevmez. Bu özellikleri ben yine söyle, söylemiş olayım. Bunun hemen bir üstünde ise, yani şu yanan ışığın hemen altında ise açma kapama düğmesi var. Ben renk körü olduğum için maalesef bu konularda size tam yardımcı olamayabilirim ama sırf yeşil yandığı zaman dolu, kırmızı yandığı zaman boş ve yanıp söndüğü zaman kırmızı, yanlış görmüyorsam bu rengi e, kırmızı diye okudum. E, kırmızı yandığı zaman ise bağlantı sağlamana, sağlanamadığı anlamına gelmekte. Bu şekilde de bilginiz olsun. Bu kulaklıkla alakalı genelde şöyle bir şey söylüyorlar. Yani G dört yüz otuz beş ile kıyas ediyorlar. G dört yüz otuz beş ile kıyas edilecek bir kulaklık değil. Neden? G dört yüz otuz beşin Bluetooth özelliği varken bunun yok. Ve G dört yüz otuz beşte mikrofon içerideyken, yani dışarıda bir böyle mikrofon görmezken bunda dışarıda bir mikrofon görebiliyorsunuz. O daha çok amaca hizmet ederken bu sadece iş ve oyunda ancak size hizmet etmekte. Şöyle bir şey var ki ben kesinlikle G dört yüz otuz beşi üstüne para verseler yine almayacağım bir e, kulaklıktır. G dört yüz otuz beşin ne sesi ne mikrofonu şu anki fiyatlara, belki ileride de aynı şekilde şu anki fiyatlara alınabilecek bir kulaklık kesinlikle değil. Ben bunu size söylemiş olayım. E, G dört, o, o yüzden G dört yüz otuz beş ile G dört yüz otuz beş ile kesinlikle kıyas edilecek bir kulaklık olmadığını size rahat bir şekilde söyleyebilirim. Yani şunu demek istiyorum, bu kulaklık G dört yüz otuz beşin o kadar fiyat ve e, özelliğine göre kesinlikle e, bunu ben tercih ederdim. Ben bunu size söyleyeyim. Nedenleri ise G dört yüz otuz beşin evet ses kalitesi kötü. Tamam, hadi bir yerde idare edelim. E, mikrofonu kötü. Hadi onu da idare edelim. Bluetooth'tan dolayı söylüyorum bunları, idare edelim diye. Hadi Bluetooth'tan dolayı idare ettik ama şu kulak e, pedlerin arkadaşlar o kadar küçük ki. Yani E, ben küçük kulak diye tanırım. Bana bile olmadı yani, rahatsız ediyordu kulağım etrafına, şunun çerçevelerine, şuralarına G dört yüz otuz beşin değiyordu. Bu çok ferah geldi ondan buna geçtiğim zaman. Ee, o ancak bayanlar ve çocuklar için olabilir. Kulağı küçük olan erkekler diyeceğim ama ben de kulağı küçük olarak tanınırım. Ama maalesef ben bile evet içine oturdu fakat değiyordu. G dört yüz otuz beş ile kesinlikle bu kulaklığın rahatlığını, ferahlığını karıştırmayın. Evet, bir Bluetooth özelliği var artı olarak bundan ama kesinlikle diğer türlü oyun içinde, edit içinde, iş içinde kesinlikle kıyaslanmaması gerek diye düşünüyorum. Gelelim, ben bu kulaklığı üç aydır kullanıyorum. Uzun dediğim bu kadar ve üç ayda da sürekli kullandığımdan dolayı hem işimin gereği hem de ara sıra canımız sıkıldığı zaman hepimizin oynadığı gibi oyunlarda kullandım. Evet, yedi nokta bir yok. Bir yedi nokta bir gerçek güzel bir sesimiz oyunlarda, nostaljik oyunlarda ins-, insanın ihtiyacı duy-, ihtiyaç duyduğu bir özellik. Fakat bunda yedi nokta bir yok. Rekabetçi oyunlarda ise zaten yedi nokta biri profesyonellerden de zaten bildiğiniz gibi yedi nokta bir kullanmıyorlar. Bu yüzden, e, yedi nokta birin bir eksi yönü, eğer siz Red Dead Redemption gibi bir oyun oynuyorsanız ya da Forza Horizon oynuyorsanız ya da film seyrediyorsanız, e, filmlerde kesinlikle normal bir ses alacaksınız. Kesinlikle kötü değil ama yedi nokta birin özelliği çok bambaşka seslere gidiyor iş. Bunda o özellik yok. Bunu baştan söylemiş olayım. Mikrofonundan kimse şikayetçi olmadı. Zaten Discord onaylı olduğunu sizlere söylemiştim. Çok ferah, sizi sıkmayan bir yapıya sahip. Hafif olduğundan dolayı uzun, gerçekten çok uzun kullandığınız zaman bile terlemeydi, can sıkıntısıydı, rahatsız edici kesinlikle yok. Ve Logitech'in kendi bir diğer özelliği yazılımı çok güzel arkadaşlar. Bu Logitech yazılım olarak bence çok iyi. Şimdi gelelim benim araştırıp da, e, elde ettiğim bazı bilgiler var. Onlardan bir tanesi G beş yüz otuz beş Logitech'in kendi sitesinde şu an satın alma ya da destek kısmı bulunmamakta. Yani bu ne demek oluyor? İleriki zamanlarda, e, Logitech G beş yüz otuz beşi şu an gözünden çıkartmış durumda. Onun yerine G dört yüz otuz üç yani modelini çıkartmış. O da G dört yüz otuz beş ile G beş yüz otuz beşin arasındaki olan bir model. Aslında eğer gidip incelerseniz, onu ben almadım. Eğer gidip incelerseniz zaten bunu göreceksiniz. Yani şikayet edilen noktalardan aslında orada bir iyileştirme yapılmış G beş yüz otuz beş hakkında. Heh, şunu anlatayım. Logitech bunu evet sitesinden çıkartmış olabilir fakat on on senelik, e, bizlere parça garantisi veriyor. Bu yüzden rahat olun. En azından Türkiye şartlarında beş sene rahat rahat bu kulaklığı kullanabilirsiniz. Zaten hala daha stokları bitmiş durumda değil. Stoklar bitmediği müddetçe rahat olabilirsiniz. Stokları bitse dahi minimum beş sene rahat rahat kullanabilirsiniz. Diğer benim bence kötü olan Bu kulaklığın pedlerini ve kafa bandını bulmakta yaşadığımız zorluk. Ee, G yedi yüz otuz üç çıktığından beri bunun yedek pedi ya da e, bandanasını bulamıyoruz. Tabi gidip G dokuz yüz otuz üçünkini de buna uydurabilirsiniz. G dokuz yüz otuz üçün kulaklığını da belki buna uydurabilirsiniz. Bunu tecrübe etmedim. Yalnız ben bu kulaklığımda buraların yıkanabilir. Yani elle yıkadım. Siz de aynı şekilde hani terlediğiniz zaman ya da rahatsız olduğunuz zaman elle yıkayabilirsiniz. Aynı şekilde ya da hassas ayarda yıkayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ben sadece aldığınız zaman uzun müddet boyunca kullanmanız açısından bunu söylüyorum. Hani canınız sıkıldı, bir gri modelini alayım ya da bunun farklı bir şeyini alayım, rengini alayım diyemiyorsunuz. dört yüz beş yüz lira kulaklık pedleri, bandanası ise dört yüz beş lira, yani bin lira toplamda sadece şu kısma vermiş oluyorsunuz da bu da bence ve sizler için, benim için de bir eksi yönü olduğunu söylemem gerekiyor. Onun haricinde dediğim gibi yukarıda bahsettiğim gibi mükemmel bir kulaklık.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi G beş yüz otuz beşteyiz. Yazılım kısmındayız. Şimdi burada ayarlar kısmına bastığımız zaman sadece karşımıza gelen G yedi yüz otuz üçteki gibi değil, sadece bir pil süremiz var. otuz saat kullanım ömrü vermiş. Normalde değerler olarak otuz üç saat falan yazıyordu. otuz saat burada gördüğünüz gibi. Burada yazılımın güncel olup olmadığını kontrol edebiliyorsunuz. Burada ise şu süre geçtikten sonra işte beş dakika, on dakika, on beş dakika, otuz dakika içerisinde kapat diye şeklinde komut verebiliyorsunuz. Şimdi gelelim burada Lightspeed bağlantısı olduğunu ve yüzde yüz şarj olduğunu buradan da direkt görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, direkt olarak bastığım zaman ise burada sistem ses düzeyimiz mevcut. Yani bu, e, sizin kulağınıza gelen sesin kaç onuna kadar olduğunun değerini yükseltebiliyorsunuz. Burada ise mikrofon sesiniz var. Dilerseniz kısar, dilerseniz yükseltebilirsiniz karşı tarafa giden ses olarak. Burada yan sesimiz var. Yan sesimiz nedir? Kayıt alıyorsunuz ya da, e, sesinizin nasıl çıktığını merak ediyorsunuz. Bu yan sesi yükselttiğiniz zaman, ben mesela şu an öyle kullanıyorum. Yan sesinizi yükselttiğiniz zaman şu an konuştuğunuz şey sizin kulağınıza geliyor. Sıfırladığınız zaman ise kesinlikle sesinizi duymuyorsunuz. Ben hem kendi sesimi duymam, e, duymak için bunu açıyorum ki acaba nasıl sesim çıkıyor tarzında. Gürültü önleme var ve gelişmiş equalizer sistemimiz var. Burada ben bunları yani kapattığınız zaman burası komple kalkıyor. Burayı açtığınız zaman ise burası, e, bu, bu şekilde equalizer ayarları yapabiliyorsunuz. Demiştim ben size, ben equalizer'dan anlamıyorum. Belki çok iyi işte buradaki değerlerin ne demek olduğunu çok iyi yapan arkadaşlar vardır. Ben bilmiyorum. Bas arttırma sadece sistemin kendisinde hafızasında olanlar. Sinematik, ben daha çok sinematikte takılıyorum. İletişim düz, birinci şahıs, F P S ve savaş MOBA oyunları diye şeklinde. Bu aşağıda gördüğünüz gibi yeni equalizer ön ayarı oluştur diye bir şey var arkadaşlar. Buradan, e, istediğiniz kimselerin Equalizer ayarlarını buraya alıp burada kaydedip ve onları kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz bunu yapabiliyorsunuz. Ama ben, e, dediğim gibi Equalizer benim için çok önemli değil. E, bu da normal bir kulaklık olduğu için sis-, e, sinematiği aldığım zaman benim için fazlasıyla yeterli oluyor. Ya da F P S oynayacağım zaman F P S alıyorum. Ya da normal şu anki olduğu gibi sizlerle normal konuşacağım zaman düz alıyorum. E, bu benim için fazlasıyla yeterli oluyor. Bunlar da artık siz kendi kafanıza göre oynarsınız. Buradan şuradan göstermiştim. Ayarlar kısmına direkt gidebildiğim gibi buradan da direkt ayarlar kısmına gidebiliyorum. Şu an evet arkadaşlar, şu an G beş yüz otuz beşin sesini duydunuz. Ee, alıp almamak tamamıyla size bağlı. Dediğim gibi ilk başta belki dedim demedim bilmiyorum ama eğer video gerçekten sizin için faydalı olduysa ve beğendiyseniz, kafanızda bir takım fikirler oluşturduysa abone olup yorum yaparsanız ve yorumlarda, e, alıp almadığınıza dair, benim eksikliklerime dair bilgiler verirseniz çok memnun olurum. Ben de kendime bu şekilde daha iyi donanım sahibi yapmış olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.